Merhaba arkadaşlar. Sizlere Fikri Sinayi Mülkiyet Hakları dersinin edebiyat ve sanat eserleri konusundan bahsedeceğim. Bahsedeceğim konu başlıkları tanımlar, eser sahibinin hakları, fikir ve sanat eserlerinde ekonomik ve mali haklar, <clears throat> eser sahibinin hakları ile bağlantılı haklar, hukuk davaları, ceza davaları ve eser koruması. Bu konulardan sizlere bahsedeceğim. Edebiyat ve sanat eseri yeni bir buluşa göre üretilerek pazara sunulacak bir ürün, özgür, özgün bir tasarımı ve ayırt edici bir işaret içerebilir. Bu ürünün kullanım kılavuzu, garanti belgesi, bakım ve onarım adresi listesi, reklam metinleri ve sloganları gibi gerekenlerin bir başka işletme tarafından üretilen ürünlerin gereklerinden farklı olması ve birer eser niteliğinde olan bu gereklerin de özgün olmaları zorunludur. Üreticileri veya ticaret yapan işletmelerin edebiyat ve sanat eserleri konusunda da plan ve çalışma yapmaları zorunludur. Eser nedir? Eser sahibinin özelliğini taşıyan bilim ve edebiyat, musiki, güzel sanatlar veya sinema eserleri olarak sayılan her çeşit fikir ve sanat ürünleridir. Eser sahibi eseri meydana getiren gerçek kişidir. İşlenme eser ise bir başka eserden yararlanarak oluşturulan ve bu esere göre bağımsız olmayan ve işleyenin özelliğini taşıyan fikir ve sanat ürünleridir. Derleme eser, özgün eser üzerindeki haklar saklı kalmak koşuluyla ansiklopediler ve antoloji gibi içeriği seçme ve düzenlemelerden oluşan ve bir düşünce yaratıcılığı sonucu oluşan eserdir. Tespit, seslerin veya ses temsillerinin veya ses ve görüntülerin anlaşılabilecek, çoğaltılabilecek veya işlenebilecek şekilde bir araca kaydedilmesi işlemidir. Fonogram, sinema eseri gibi görsel, işitsel eserler içindeki ses tespitleri hariç olmak üzere bir yorumda yer alan seslerin veya diğer seslerin veya ses temsillerinin tespit edileceği ses taşıyıcı fiziki ortamdır. Arayüz, bilgisayarın donanım ve yazılım unsurları arasında karşılıklı etkilenme ve bağlantıyı oluşturan problemler bölümleridir. Eser sahibinin haklarından bahsedelim. Bir eserin sahibi onu meydana getiren kişidir. Bir işlemenin ve derlemenin sahibi asıl eser sahibinin hakları saklı kalmak koşuluyla onu işleyendir. Sinema eserinde yönetmen, özgün müzik bestecisi, senaryo yazarı ve diyalog yazarı eserinin birlikte sahibidir. Canlandırma tekniğiyle yapılmış sinema eserinde animatör de eserin birlikte sahipleri arasındadır. Topluma sunmak hakkı, adının belirtilmesini istemek hakkı, eserde değişiklik yapılmasının yasaklanma hakkı, eser sahibinin zilyet, eserin satın alan veya elde eden kişi ve malike karşı hakları, eser sahibinin manevi haklarını oluşturur. Bu haklar yalnız eser sahibi tarafından kullanılabilir ve devir edilemez.
Henüz topluma sunulmamış bir eserden yararlanma hakkı yalnız eser sahibine aittir. Topluma sunulmuş bir eserden eser sahibine tanınan yararlanma hakkı, bu konudaki mali hak olarak gösterilen işle, işlenmek hakkı, çoğaltmak hakkı, yaymak hakkı, temsil hakkı, işaret, ses, görüntü iletimine yarayan araçlara kamuya iletim hakkı ile sınırlıdır. Fikir ve sanat eserlerinde manevi haklar yalnız gerçek hak sahibi tarafından kullanılabilen hak türü manevi hak olarak adlandırılır. Manevi haklar devir edilemez. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun on dördüncü ve on altıncı maddelerindeki manevi haklarla ilgili hükümlerde bu haktan sözleşme ile vazgeçmek hükümsüzdür ifadesi eserle ilgili manevi hakların devir edilemeyeceğini belirtmiştir. Peki fikir ve sanat eserlerinin ekonomik hakları nelerdir? beş bin sekiz yüz kırk altı yazılı Fikir ve Sanat Eserlerinin Kanunu'nda belirlenen ekonomik haklar şöyledir. İşlemek hakkı, çoğaltmak hakkı, yaymak hakkı, temsil hakkı, işaret, ses, görüntü iletimine yarayan araçlarla kamuya iletim hakkı. Eser koruması. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun kapsamında korunan eserler, eserin yaratıldığı anda başlayan belgesiz bir korumadan yararlanır. Eserin herhangi bir konuda kayıt ettirilmesine veya onaylattırılmasına gerek yoktur. Ancak eser sahibindeki hakların korunması ve öncelik hak sahiplerinin belirlenmesinde ispat kolaylığı sağlaması amacıyla bazı işlemlerin yapılması mümkündür. Bu eserin korunmasında dikkat edilecek en önemli konu eser sahibinin kanıtlanmasıdır. Henüz yayınlanmamış bir eserde eser sahibinin bir sorunu olarak ortaya çıkmaktadır. Hukuk davaları üç çeşittir. Tecavüzün giderilmesi davası, tecavüzün önlenmesi davası ve tazminat davası. Ceza davaları bir eserin icrayı, fonogramı veya yapımı hak sahibi kişilerin yazılı izni olmaksızın işleyen, temsil eden, çoğaltan, değiştiren, dağıtan her türlü işaret ve ses görüntü nakline yarayan araçlarla umma ile, umuma ileten, yayınlanan ya da hukuka aykırı olarak işlenen veya çoğaltılan eserleri satışa arz eden, satan, kiralamak veya ödünç vermek suretiyle ya da şair şekilde yayan, ticari amaçla satın alan, ithal veya ihraç eden, kişisel kullanım amacı dışında elinde bulunduran veya depolayan kişi hakkında bir yıldan beş yıla kadar hapis veya adli para cezası hükmolur. Başkasına ait esere kendi eseri olarak ad koyan kişi altı aydan iki yıla kadar hapis veya adli para cezasıyla cezalandırılır. Bir eserle ilgili olarak yetersiz, yanlış veya aldatıcı mahiyette kaynak gösteren kişi altı aya kadar hapis cezası ile cezalandırılır.
Eser koruması, programın izinsiz çoğaltılması, yayını topluma sunulması, işlenmesi, kamuya iletimi konusundaki münhasır bir hak sağlar. Program sahipleri program kullanmak isteyenlere programın belirlenen sayıda kullanımı için izin verir. Bu özgün ürünün izinsiz kullanımları Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun hükümlerine göre önlenebilir. Patent ile korumada ise patent tarifnamesinde açıklanan ve istemlerinde kapsamı belirlenen buluşun izinsiz kullanılmasında münhasır hak söz konusudur. Patent sahibi patent metninde açıklanan buluşa ilişkin usul ve ürün, ürün için lisans verir. Burada eserlerde olduğu gibi üretilmiş özgün bir ürün henüz oluşmamış olabilir. Patent metnine göre lisans alan usulün kullanıl veya ürünü de üretir. Patent konusu buluşun izinsiz kullanımı ilgili yasal düzenlemede hükümlerine göre önlenebilir.